Selamünaleyküm. Bu sosyal medyada garibime giden birçok olay var ama ya örnek vereyim. Mesela ya aklı başında bir insan olarak hani sosyal medyada şöyle bazı videolar görüyorum ya arkadaş, insanların yani yaptığı şey ne garibime gidiyor. Şimdi herkes bir şeye tutturmuş. Kız erkek fark etmiyor. Ekran başında oyun oynuyorlar. Yani bir oyun oynuyor, oyun sergiliyor. Ya arkadaşım sanki oyun yeni mi icat edildi? Yani öyle bir şey yap ki örnek verdim insanlara faydalı olsun. Yani bunu yapan insanların da yaparken ne düşündüğünü anlamıyorum. Ya mesela adam bir tanesi, isim vermeyeyim. E diyor ki Elon Musk beni aradı diyor. Ya arkadaş, Şener Şen'in filmdeki attığı gibi diyor, aslanı şeyle e, çakıyla öldürdüm dediği gibi. Yani insan biraz da ufak atar. Ya örnek verdim. Oldu o zaman e, Elon Musk beni de aradı diyeyim. Ben de <laughs> ondan sonra e, hacım dedi bana e, Elon Musk e, e, biz e, siyah saç diye bir parfüm çıkarttık. Senin kokular e, bizim piyasamızı kırıyor. E, artık çekil bu piyasadan dedi bana. Mı diyeyim? Ya ha bu kadar e, insanların yaptığı şey bu kadar saçma sapan olmasını bir şeyini de anlamıyorum. Yani niye akla hizmetle? Yani eğer her şey bir tıklama uğrundaysa yani bu kadar da bence edep adabı da e, yerler altına almamak lazım. E, sosyal medyayı da Allah rızası için ona vesile olacak şekilde kullanmak lazım. Allah razı olsun.